Bak ben düşüşteyim ya. Onlar benim elimi tutuyorlar şu anda.
Hı hı.
Hayır dedim, ben düşüşteyim dedim.
Evet.
Geleceğim dedim. <clears throat> Akşam oldu, biz işte gittik Münih'e. Ertesi gün maç var. Maça çıkacağız. Ben tabii öyle işte yavaş yavaş soyunuyorum. Hani oynamayacağım.
Evet.
Ama takım beni götürdü. Hoca 11'i yazıyor. Bir baktım ben oynuyorum forvet. <laughs> Yani hiç beklemiyorum. Yani hiç beklemiyorum. Çünkü takımın golcüsü sensin. Oynayan oyuncular, herkes sana güveniyor ama sıfırsın. Kafa olarak sıfırsın. Bitirmiş, oraya kadar bitmişsin yani. Bir baktım ismimi gördüm. Hocaya baktım. Böyle yaptı. Hani sana güveniyorum gibisine. Bir Almanca bir şeyler konuştuk.
Hı hı.
Ve ben sahaya çıktım, bir gol attım. 86 mı 87'de oyundan çıktım ve benim attığım o golde bizi liderliğe taşıdı grupta. Ve o zaman ben kendimi bir toparladım. Daha da beni kimse durduramadı. İşte o gol kraliçeliği de o zaman geldi. Yani benim elimden tuttular. Anlıyor musun? Yani hani işte gol atamamazlığım, kötü duygusal anlamda forvet oyuncuları işte o yüzden biraz daha böyle şeydir, hırçındır, biraz daha serttir, biraz daha böyle işte herkes onlardan bir şey bekledikleri için hani mesela kaleci gol yese yedin, bir şey yapamazsın.
Hı hı.
Ama vurulan gole herkes yüklenir.
Evet.
O yüzden forvet oyuncuları küçük kız çocuklarına yani şey olsun.
Evet. Evet.
Hiçbir zaman kendilerini sıfırlamasınlar sadece. Olacak. Bir olmazsa iki olacak. Üç olmazsa dört olacak. Hani hiçbir zaman bırakmasınlar kendilerini yani. Ben hep bir de hep söylüyorum. İki ayaklarını kullansınlar hep. Yani bunu idmanda öğrenemezsen normal hayat, normal hani maça çıktığın zaman kullanamazsın. Bazen kız çocukları böyle yapıyor. Ya işte utanıyorum. İşte ya top sol ayak, yani sol ayaklı nadir bulunur genelde.
Evet. Evet.
Vurdukları zaman işte sağa sola gider, utanırlar, çekinirler. Vuracaksın. Zaten top bu nereye giderse gitsin. Yani o yüzden öğrenmek zorundalar. Bunları antrenmanlarda öğrenmek zorundalar. Hocaları öğretmek zorunda bunları yani.
Evet. Abla peki aslında burada hepimizin amacı kadın futbolunu ileriye taşımak Türkiye'de. Sence aslında genel anlamda bahsettin de neler yapılmalı? Yani artık şu adımın öncelikle atılması gerekiyor dediğin bir şey var mı Türkiye'de?
Artık şu lig takımlara bir kadın takımı açsın ya. <laughs> Açsınlar yani.
<laughs>
Açsınlar, bir denesinler ya. Yani bu olmayacak bir şey değil.
Evet.
Çok büyük bir paralar harcamayacaklar. Sadece bir sahalarını verecekler. Hani takımında yani antrenman yapılmayacak bir sahaları yoktur. Top. Biz küçücük, yemin ediyorum biz Dinarsu'da küçücük sahada yetiştik yani. Hani 30 kişi toplanırdık sahaya, yeter ki o antrenmanı, o eğitimi veren hocalar önemli yani.
Evet.
Orada da o önemli. İşte kulüpte mesela Sen kulüpte hani büyük lig takımlarının kulübünde olduğun zaman hocaların da düzgün olabiliyor o zaman. Yani hocaların da eğitimli oluyor. Yani hurra gelen hocalık yapmıyor yani. Para kazanmak için takım kuran hocalarımız var. Duyuyorum, görmüyorum, gözüm görmüyor ama duyuyorum yani.
Evet.
Bu yüzden de yani en azından kulüpte olduğu zaman hocalar da düzgün olacak. Bir şey olduğu zaman doktoru da var gidecek. Yani bakmayacağım mı diyecek. Kız çocuğu sakatlanmış. Doktor kulüp bakmayacağım mı diyecek. Bakacak. Yani o yüzden Türkiye'de şu lig takımları açmadığı sürece ben çok fazla ilerleyeceğini düşünmüyorum. Çok gerçekçi olmak gerekirse yani. Hep biz ilerliyoruz. İşte takımlarımız çoğaldı.
Evet.
Evet, çok güzel. Çok güzel. Çok takımımız var. Ama nereye kadar götüreceğim? Ya küçücük, yemin ediyorum küçücük minibüslerle ta İstanbul'dan nerelere giden sporcularımız var.
Evet.
Yazık değil mi?
Aynen.
Yazık.
Aynen öyle. Aynen öyle abla. Abla
O yüzden bir yere gelebileceksek ilk önce federasyonun buna el atması lazım.
kesinlikle katılıyorum abla.
Yoksa öbür türlü
Peki zor.
çok zor.
Peki abla yani sen açık konuşurum dediğin için soracağım. Bu konuda da çok soru geldi. Yani milli takımı nasıl değerlendiriyorsun? Hani U17, U19 A takımımız var. Yeni bir oluşum aslında oldu gibi bir şey. Ne düşünüyorsun?
<laughs> Gibi bir şey.
Çok sayıda futbolcu havuzu da
Sen de yani soru soruyorsun ama hani sen de şey değilsin yani hani emin misin değil misin gibi bir şey.
<laughs> gibi bir şey.
Yani evet.
Şöyle yani hep kadın antrenörler geldi biliyorsun.
Evet.
O yüzden aslında şöyle bir soru da var sana. Hiç milli takımda görev almayı düşünüyor mu diye.
Tabii çok düşündüm. Yani ben gittim görüşmelerimi de yaptım.
Hı hı.
Kimse beni bu şekilde yargılayamaz yani. Ben sonuçta işte o kişiyle ağız dalaşına girmedim aslında. Ben ona özelden de yaptım.
Hı.
Yani çok iyi olsaydı bana cevap verebilirdi aslında. En azından benim kimliğim belli. Benim ne yaptığım belli.
Evet,
Nerelerde başarılı olduğum belli. Kadın futboluna neler yaptığım belli. Ben keyfime bırakabilirdim. Şöyle düşün. Bilgin Defterli futbolu bıraktı. Elini ayağını çekti. Hayatına geçti. Özel hayatına geçti. Kadın futboluyla dair hiçbir şey yapmadı. Niye benim sayfalarda sürekli kadın futbolunun haberleri dönüyor? Çünkü ben bizim geldiğimiz o şeylerin, o kız çocukların geçmesini istemiyorum.
evet,
Yani o yüzden de zaten hani benim çabam da bu yüzden. Yoksa bana ne diyebilirim? Binlerce mesaj geliyor bana Instagram'dan mesela. Abla ne yapabiliriz? Abla bana yol göster. Ben 16 yaşındayım. Futbola yeni başlayacağım. Nasıl yönlendirebilirsin beni? Bana ne diyebilirim değil mi?
evet,
İlgilenmeyebilirim. Benim de burada bir hayatım var. Benim de ailem var. Benim de ilgilenmem gereken insanlar var. Ama ben hiçbir kimseyi geri çevirmiyorum.
evet,
Bu bir. İkincisi, milli takım görüşmelerimi yaptım. Bir oluşum içerisinde olduğunu duydum. Kadın futbol takımlarına kadın hocalar getireceğini gördüm. Ben gittim görüşmelerimi yaptım.
evet.
İsterlerse beni alıp takımlarında antrenörlük yaptırabilirler. İsterler, istemezlerse öpüp başıma koyarım, eyvallah çekerim. Yani hani ben hiç kimse hani ben sadece milli takımda oynadığım için milli takım hocalığı yapmak istiyorum anlamına gelmiyor yani. Ben burada kendi takımımda çalıştım bir sene Bundesliga'da. Ben hem futbol oynarken hem antrenörlük belgemi aldım.
Evet.
Bu Türkiye'de mümkün değilken ben burada yaptım. UEFA antrenörlük belgesini aldım. Yani beni burada benim Almanya'daki takımımdaki bütün hocalarım, bütün takım arkadaşlarım federasyonda hocalık yapmaya başladı. Alman Futbol Federasyonu'nda. Bizimkiler demek ki uygun görmüyorlar. Ya da öyle artık ne diyeyim ki ne hani nasıl yaklaşayım onlara? Ben hayatım boyunca hiç yalakalık yapmadım, yapmam da. Ben zaten iyiysem beni alırlar, iyi değilsem almazlar. Hiç kimse anasının karnından Fethi Hoca vardı bir tane. Bilmiyorum yaşıyor mu yaşamıyor mu ama ben ilk işte kadın futbol durdurduktan sonra biz ilk milli takıma gittik işte tekrardan çağrılmaya başladık. Ve ben işte 50 tane sporcunun arasından beni takım kaptanı seçtiler. Ben 10 sene takım kaptanlığını yaptım milli takıma. Çok büyük bir sorumluluk.
Evet.
Ben burada bak böyle oldum takımla. Milli takıma gitmek için. Maaşımdan kestiler. Ama ben gene o bayrağı taşımak için gözümü kapadım, geldim. Gittim. Bunları bilmesinler. Bana hep soruyorlar değerini nerede bildiler? Benim değerimi burada bildiler. Çok açık söylüyorum yani. Hani değerimi burada el üstünde tuttular beni. Ha, çok isterler, istemezler. Çok çok şeyimde değil. Yani çok umurumda değil. Ama ben elimden geldiğince gene kız çocuklarına yardım etmeye çalışacağım. Hani bir kenara atmak istemiyorum onları yani. O yüzden de bakalım.
Evet.
Hani o Fethi Hoca'dan bahsedecektim. Bana derdi işte kızım sen ananın karnında futbolla mı doğdun derdi. Yok hocam öyle bir hitap yok derdim ben. Hani ben sonradan öğrendim her şeyi. Sonradan benim hocalarım yetiştirdi, bir şey yaptı, öğretti. Yani bu yüzden de bilmiyorum bakalım işte hayırlısı. <laughs>
Aynen öyle. Abla antrenörlük olarak evet bir oluşum aslında yani bence senin kesinlikle olman gereken bir ekip orası. Ama şey olarak nasıl değerlendiriyorsun? Hani takım olarak, oyuncu profili olarak işte biliyorsun hep mağlubiyetler alınıyor milli takımda da. Hani bunu da birazcık şey yaparsan, eleştirirsen veya yorum yaparsan.
Yani eleştirmeyin de ya işte dışarıdan bazı şeyler şey gelebiliyor yani. İnsanlara kolay gelebiliyor yani. Biz gidiyoruz niye İspanya'dan 10 tane yedik? Bizi hiç kimse neden 10 tane yediğinizi sormadı mesela. İşte Avrupa Kupası mı, Dünya Kupası mıydı neydi İstanbul'da Kasımpaşa Stadında. Bize herkes 10 tane yedik diye maç bitmedi ya. <laughs> Hayatımda tek bitmeyen maç. Niye 10 tane yedik? Kimse bize niye 10 tane yediğinizi sormadı. Herkes karalamaya çalıştı. İşte kızlar zaten bir şey bilmiyor. İşte kızlar şöyle, kızlar böyle. İşte kızlar tatilden geldi. Evet. Avrupa'da gelenler hariç Türkiye'de ligler kapatıldı yani. Tabii lig tarihi belli olmadığı için herkes bireysel antrenman yaptı geldi. Bak kızlar özveriyle geldi. Yani düşün, kendi tatillerini harcayıp idman yaptılar. Kampa katıldılar. Biz bir haftalık kampta milli maça çıktık.
Evet.
Bir de hani ne uzun zamandır lig yok Türkiye'de. Burada ligler açıldı şeyine gittik. Yarısını tamamlayacağız. Biz hazır geliyoruz. 3 kişi biz de takım kurtaracak halimiz yok. Yani İspanya'ya bir çıktık. Yiyoruz ama sürekli yiyoruz. Hani 1, 2, 3 sayamıyorsun artık. Skorboard'dan görüyorsun. Ya hayatımda tek bitmeyen maç o. Kimse de gelip bize demedi yani siz niye 10 tane yediniz kızlar, sorununuz ne? Niye kötüsünüz? Niye böylesiniz demedi. Bizi bir haftalık kampla götürdüler maçlara. Yani anlıyor musun? Anlatabildim mi?
Anladım abla. İzleyenler.
Sporcularda kimse suç bulmasın yani. Sporcular elinden geldiğince zaten sahaya kendini verebiliyor. Evet, bireysel hatalar yaptık, olabilir. Ama bu zaten biz bir araya gelen bir takım olamadık ki hep. İşte biz maçtan maça toplanıyorduk mesela. Yani işte biz İngiltere maçını yaptık.
Evet.
Şeyde, yok, İspanya maçını yaptık Kasımpaşa'da. O akşam mı, o sabah mı, yanlış olmasın. Ertesi gün Kazakistan'a uçtuk 5 saat. Kazakistan'da 5 saat, bir de iç hatlar 5 saat bekledik. Etti 10 saat. Biz maç sabah olacak. Biz gecesi orada olduk. Yattık, kalktık, maça çıktık. Buna vücut dayanır mı ya? Yani buna yol yorgunluğusun, en fazla 2 gün dinleneceksin, terini atacaksın, bilmem neye atacaksın, şunu atacaksın, bunu atacaksın, sonra maça çıkacaksın. Biz direkt maçta bulduk kendimizi. Şimdi soruyorum bu hocalara, işte bu eleştiri yapan insanlara soruyorum yani. Siz olsanız ne yaparsınız? <laughs> Yani ne yaparsınız?
Aynen öyle.
O yüzden kimse o dönemdeki işte ya 10 tane yiyorlar, şimdi de yiyorlar, şöyle yapıyorlar, böyle demesin yani.
Ya,
Ha, biz geçen sene, ondan önceki sene mi ne, çok kolay bir gruba düştük. Hayatımda 19 senedir milli takımda oynuyorum. İlk defa kolay bir gruba düştük. Gruptan çıkamadık. Daha da zor görüyorum yani. Hani bizim çünkü grupta hep İspanya oluyor, hep İngiltere oluyor, hep şu oluyor, hep bu oluyor. Hiç böyle kolay takımlara biz maç yapamıyoruz neyse. Yani bizim oynadığımız takımlar hep böyle iyi takımlar. Biz o yüzden daha böyle hazırlık maçlarını hep zor takımlara yapmamız lazım ki gücümüzü görelim, eksiğimizi görelim. Nerede ne yapabiliriz onu görelim. Ben böyle düşünüyorum yani. Ben hani antrenörlük gözüyle bakarsam böyle düşünüyorum. Hani ben çok kolay, zaten kolay takımları yenebiliyorum. Yani zor takımları yeneyim ki ben bir sertlik göreyim sahada ya. Nasıl bak Beşiktaş aldı paşalar gibi maç yaptı mesela Madrid'le.
evet. Evet.
Anlıyor musun? Yani Bilmiyorum işte böyle.
Çok şey var. <laughs> Çok şey var.
Ne insanların dışarıdan göründüğü gibi değil yani. İnsanlar artık yani bilindiği basit eleştiri.
Çok basit eleştiriyorlar. Ama
Çünkü bilmiyorlar, görmüyorlar. Yani sen kadın futbolunu bilmiyorsun, kalkıp bize sallıyorsun yani. Ben de orada çıkarışırım.
evet benim
Çünkü sonuçta hani benim kendi şahsıma gelen bir şey yok ama sonuçta benim de bir ailem var. Görüyorlar, ediyorlar, biliyorlar. Bu yüzden de yani
evet, evet doğru. Bir şey daha var abla. TRT'de Türkiye A Milli Takımı'nın maçı verilmişti. Hollanda ile oynanan. Maç 8-0 bitmişti. Orada çok ağır eleştiriler almıştı yani kadın futbolu. Ben yorumları okurken şeye çok rastladım mesela. Haberi yok hiç kadın futbolundan. İşte bizim kızlar futbol oynamasınlar. İşte çok daha ağır eleştiriler.
<laughs>
Bu onlara bir cevap aslında. Hani bilmiyorsunuz neler yaşanıldığını, ne şartlarda antrenman yapıldığını.
ya ben anlatayım. Benim en son
Abla 23